Evet, size bu seferki örnek aracımız 2019 model 14.000'de Kia Rio. Arabada sadece ön çamurluklarda düzeltim yapıldığı söylenmiş.
Ön tampon devirdi aynı. Evet.
Arabanın
Gördün mü?
ön iki şasisi de hasar almış. Şaselerin ikisi de boyatılmış. Ve anlaşılmasın diye tam birebir kendi renklerinde boyamışlar. Hatta şöyle bir ışık tutar mısın biraz oraya? Bak biraz yaklaştırayım ben şurayı. Bakın arkadaşlar, burada macunları var. Bir de diğer kısım oraya tutar mısın? Tam olarak burası arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Tam olarak burada. Arabanın airbagleri birebir orijinal değiştirilmiş. Emniyet kemerleri değiştirilmiş. Ama tamirat yok. Hepsi birebir orijinal olarak değiştirilmiş. Ancak araçtan çok ufak bir yerden yakalanıyor. Bizi de biraz uğraştırdı bu araba. Şu anda bakıyoruz bakalım. Ön panel. Arkadaşlar hiç tamirat yapılmamış. Olduğu gibi değişim yapılmış. Bakın size küçük bir detay daha göstereceğim. Ama şu anda kiriko takozları üzerinde. Bakın şu izler şase makinesinin bağlandığına gösteren izlerdir. Şase makinesi bağlandı böyle. Az arabayı aşağı indirir misiniz? Bakın çamurluklar arkadaşlar. Araç ön kısımdan vuruyor. Bir yer daha göstereceğim şimdi size. Aynen öyle. Bakın arkadaşlar. Bunları yapanlar amortisörler. Amortisör yayları buralara hışırlamış. Bu kısımda yapmış mı? Bu kısımlara yapmış ama boyama yapmışlar bu kısımda. Kuleler falan değişik. Mehmet, bir lamba verir misin bana? Bu kısım da aynı şekilde hasarlamış, pütür atmışlar. Arabanın ön düzeni geriye gelmiş komple. Bak bunlar hep sonradan atılan pütürler arkadaşlar. Kendi orijinal pütürleri değil onlar. Bakın şuradan da bir yer göstereceğim size. Tam arkadan amortisör kulenin arkası. Buradan hasarlanmış. Bakın buradan değişim yapmışlar. Şu puntalar orijinal puntaları değil aracın.
Ve çok temiz bir işçilik yapmışlar.
Kaputu bak buralardan sökmüşler.
Hı hı.
Diğer taraftan da gösterebilirsin. Buralara hiç ellenmemiş.
Zaten üstüne boyama yapmışlar. Gayet de düzgün, güzel bir işçilik yapılmış. Üstten baktığınızda hiçbir şekilde şaselerinde hiçbir şey gözükmüyor. Gayet temiz. Bir de modellerinin vermiş olduğu bir güven. 2019 model. Ama araç ağır hasarlı bir araba. Peki. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.